Merhaba arkadaşlar, Arda'yla Minecraft oynuyoruz'un 5. bölümü Survival'da. Bugün sizlerle devam edeceğim. 10 dakikam var. Yani video çekme programım sapıttı. O yüzden bozuldu, gitti, öldü yani. O nedenle de şey yapacağız. Yeni bir tane video çekme programı buldum. Şimdilik düzeltene kadar. Bunda da sorun varmış. 10 dakika çekebiliyormuş. O yüzden hemen başlayayım. Bugün ne yapacağım? Üst bölge çekeceğim. Zamanım yeterse de balkon yapacağım. Bir de buralar değişmiş derseniz evet değişti. Hem kendim biraz oynadım. Madene falan indim. Bir şeyler yaptım. Hem de ne yaptım? 1.7.2'ye geçtim. Önceden 1.5.2'ydi. Neyse arkadaşlar, hemen çok hızlı bir şekilde balta alalım. Odun yukarıda olacaktı ya. Şöyle 64'lü var. Çok azıcık daha çekeceğim. Yukarıda zamanı görüyorum zaten. 10 dakikada eve en azından üst katı çekmem gerekiyor. Ya çok kötü durumdayım çünkü. Aa, alışmışım. Modlu oynuyorum da modlunun da videoları gelecek. Mana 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 mana. Mana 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 mana. Kır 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 kır. 49 tane, 64 tane. Yeter herhalde bu kadar ya. Yeter ya. 1.7.2 çok güzel yani. Çok değişiklikler var. Atlar bilmem neler var öyle. Hemen şöyle 19 tane. Şu video çekme programının bozulması da çok kötü oldu ya. Olmadı, parça parça yapacağım videoyu. Ama onun çaresine bakacağım. Hani bir de başından beri çekmek istediğim Devil May Cry diye oyun var. Onu hemen açıklayayım. Arkadaşlar, video çekme programı o oyunu çekmiyor yani. O oyunu açınca ekran kapkaranlık oluyor. Nedenini ben de bir türlü anlayamadım. Ya onların yöntemlerini falan bulacağım. Kaç etti? 1, 2, 3, 4, tamam. Lan.
Şu an yani çok acele ediyorum. 3 dakikam oldu. Oldu bile. Belki yetişmez. Zaten odun yetmeyecek. Yetişse bile. Bitti. Odun bitti. Aa, bir dakika. Aa, o 43 tane zaten varmış. Barışçıl'da oynuyormuşum. Bir de bile bile barışçıl aldığımı sanmayın. Çünkü ben çoğunlukla şey yapıyorum ya. Yapı bölümü var. Onlardan kendime ev falan yapıyorum. Sonradan sürekli yani zaten video çok az çekiyorum. Video çekmediğim sürece de survival oynamıyorum. O yüzden ya bile bile barışçıl'da oynamıyorum survival'ı. Yapıda da barışçıl'da oynamamın sebebi mesela yapıyı o kadar yapıyorum. Bir creeper geliyor, bir patlıyor. Yapı mapı bırakmıyor şerefsiz. O yüzden onunla yapıları yaparken de barışçıl oynuyorum. Ama arkadaşlar itiraf edeyim, şu 1.7.2 epey bir iyi olmuş. Yani çok delicesine bir şey olmuş. Acayip bir şey yani. Bu kadar güzel görmedim ben. Yani kaç dakika olmuş o? Bu 4 dakika olmuş bile. Neyse. Yeter herhalde ya, üst kat, alt, balkon yapmaya yeter. <laughs> Eve bakın, çarpılmış gibi oldu ev. Evi kim çarptı ya? 44 tane yeter herhalde. Değil şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 3, 4, 5. Şuradan. Lan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi şuradan eğile eğile. Allah bismillah. Şöyle. Heh. Tamam. 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3. 1, 2. Tamam. Birer tane, bir tane daha geçireyim. Çok acele ediyorum şu anda yani. Acayip hızlı yapmaya çalışıyorum. Bir de camları yapmak için. Alt katla üst katın cam şekli aynı olmayacak herhalde. Olmasın zaten. Hiç yani sorun yok. Hiç takmam. Olmazsa olmasın. Bana ne ya.
Düşme sıçarım ağzına. 6 dakika olmuş. Yetmeyecek %90. İkinci bölüm olarak kaydedeceğim yani 6. bölüm olarak. Ki arkadaşlar burada evi tamamlarsam yani ev biterse şey olacak yani. Bölümün sonu olacak yani. Ya ev bittikten sonra bir de eğer bu bölümde evi bitirsem bir dahaki bölümde madene ineceğim. Madene indikten sonra da bilmem ne yaparım. Kum var mı ki bende ya? Kum olsa bari. Oh tamam, 33 tane varmış. 64 tane de bunu al. Lan. Çit yapı koyayım ben ya. Allah'ım 6 dakika olmuş. Zamana karşı yarış yani. Hayır, 7 dakika oldu. Yet. Yet. Yetmedi. Şuradan hemen yatayım. 3 dakikam kaldı. Lanet olsun. %90 yetmeyecek zaten. Ben niye böyle koşuyorum? Tamam, zamanım yetmeyecek onu biliyorum da. Olmadı ikinci bölüm olarak geçireceğim. Ha, yetti. Tamam. Oha, 8 tane çit elimde kaldı ya. Bu ne? Hah, çit kapısı. Tamamdır. Ah. Kaç tane olmuş? Tamam. Şimdi ne yapalım? Meşale koyalım balkona. Meşale yok mu? Bir tane meşale var ya. Sefilliğin gözü kör olsun. Merdivenleri koy. Neyse meşaleyi falan. Yukarılara meşale falan koymadım değil mi ben daha? Koymamışım bir bok yukarı. Neyse ya, ikinci bölümde evi tamamlamaya devam ederim.
Neyse arkadaşlar, ikinci bölüm hemen zaten gelecek, anında yanına yükleyeceğim bunu. Ya. 15-20 saniyem mi ne var? Çok az kaldı. Ya ağaç kız koyayım. Zamanı bakayım ama aynı zamanda da bitince iyi günler iyi oyunlar der kapatır. Sonra devam ederim. Lanet olsun benim programım bozulacağı zamana da anın yürüyemiyorum dur. <sighs> Sokayım böyle video programına ya. 10 dakika olmuyor olur. Güzel benim video programım şeydi. İstediğim kadar oluyordu. Ne kadar istesem. Neyse arkadaşlar, zamanım bitti. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.